Cin suresinin 20. ayeti kerimesi. Resulüm de ki ben ancak Rabbime yalvarırım ve ona kimseyi ortak koşmam. İşte bu ayeti kerimeye göre de onlar biz sizlerle olmayız. Evet, bizim büyüğümüz bizi yaratan alemlerin sahibidir. Rızkımızı veren alemlerin sahibidir. Kaderimiz içerisinde bizi yönlendiren de Allahu Teala'dır. Ey Habibim de ki ben Allah'tan başka hiçbir kimseyi Allah'a ortak koşmam. Çünkü Allahu Teala zatında tektir. Onun ne eşi ne de benzeri vardır. O bütün bu alemlerin yaratıcısı, mutlak hakimi ve sahibidir. Öyleyse bu alemlerin sahibi ve bizleri yaratan Rabbimiz bırakılır da Allah'ın yarattığı ve hiçbir şeye muktedir olamayan, kendilerine ne bir zarar ve ne bir fayda sağlayamayacak putları veya başka nesneleri kendime hiç Allah'a karşı ortaklar edinir miyim? Ayrıca bütün alemlerin rızkını veren ve Allahu Teala dururken Allah'a muhtaç olan, rızkını bizzat alemlerin Rabbinden alana yalvarır, ona ihtiyaç arz eder miyim? Evet. Burası değişmiş. Şimdi o paragrafı tekrar okuyorum. Ayrıca bütün alemlerin rızkını veren ve Allahu Teala dururken Allah'a muhtaç olan, rızkını bizzat alemlerin Rabbinden alana yalvaranlar, hiç ona ortak koşan bir kimse için başkasına ihtiyaç arz eder miyim diyoruz. Evet. Rabbinden alan, yalvaranlar hiç ona ortak koşan bir kimse için başkasına ihtiyaç arz eder. Efendim, yalvarır mıyım diyelim. Evet.